Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu videoda işte e, sızmak ne demek? Gülen cemaati hakikaten sızdı mı? E, ben ona yine yani kendimce cevap verdim ama bu videoda da <laughs> ona hitaben konuşmuyorum ama bu genel bir sorun tabii ki. İşte Gülen cemaati devlet e, kadrolarıyla e, devlet kadrolarına sızdı mı? E, ya da hiç devlet kadrolarında olmalı mıydı bile? Çünkü bunu hizmetten insanlar da, hatta benim öğrencim e, e, de bir keresinde sormuştu. Yani bu on beş on altı yaşındaki bir çocuğun şu, şunu soruyor. Yani niye cemaat işte e, devlet kademelerindeydi? Bence gerek yoktu diyebiliyor yani. Kendisi mülteci olmuş, annesi babası hizmetten ama bu soruyu sorabiliyor. Bu aklına gelebiliyor. Ee, ve ben bu soruyu birazcık e, hani düşündüm kendimce ve biraz yanıtlamak istiyorum. Yani Gülen cemaati gerçekten sızdı mı? Ee, tabii ben cevabım hayır olacak ama neden e, sızmadığını düşünüyorum. Bunun benim için neden sızmak değildir ve bunu yapan neden Gülen <laughs> cemaati değildir? Şimdi e, hani bunu yapan, bunu yapmak neden sızmak değildir kısmı birazcık e, ne söyleyeceğim aşağı yukarı belli ama bunu yapan Gülen cemaati değildir kısmını biraz açmak istiyorum. Ne demek istiyorum? Şimdi öncelikle şunu tartışmamız lazım. E, Gülen cemaati devlete sızdı mı e, gibi bir soruyu ele almak için bence. Gülen cemaati kim? Yani sızan yapı ne? Bu yapı tam olarak kim? Bu yapı kimlerden oluşuyor ve ideolojisi ne? Çünkü sızmış diyorsun. Yani bir niyet var orada. Hani sızıyor ve bir şeyler yapacak falan. Ee, bu tabii ki bir söylem. Ama e, bunun altında bir niyet varsa o zaman hani bu yapıyı biraz anlamak gerekiyor. Gülen cemaati nedir diye. Ve Gülen cemaati miyim diye mesela ben kendime bakıyorum, anneme babama bakıyorum. E, ikisi de devlet memuruydular. E, ve biz Gülen cemaati değildik galiba. Yani şunu söyleyebilirim. Hani biz kendimize Gülen cemaatinden insanlar asla demedik. Gülen cemaatinden insanlar benim kulağıma tuhaf geliyor. Yani Gülen cemaatinden insanlar asla söylemedik. Biz ne söylemişizdir en fazla? Hizmetteniz. Şimdi hizmetten olmak e, biraz farklı bir şey. İşte cemaatçi olmak farklı, işte Fethullahçı olmak farklı. Burada hizmetten olan insanların, yani gerçekten Gülen cemaatinden olan insanların, bakın FETÖ'yü de açtım. Abi bu Gülen cemaati de bir, yer, bir yerde problemli bir söylem. Onu söylemeye getiriyorum. Ya da problemli değil ama neden yeterince e, hani anlamıyor? Kendi içerisinde sorunu neden e, çözmüyor? Gülen cemaati işte devlete girdi dediğimiz zaman aslında buradaki e, varsaydığımız şey ne? Buradaki problem ne? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Şunu hatırlamaya çalışıyorum. Biz ne zaman Gülen cemaati tabirini kullanmaya başladık? Yani Gülen cemaati ne zaman e, kullanılmaya başladı ya da kim kullanıyordu? Birincisi hizmetten olan insanlar, yani gerçekten cemaatten olan insanlar e, asla Gülen cemaati demiyordu değil mi kendine? Ben daha demin de kullanım, cemaatten olan insanlar dedim. Yani cemaat kullanılıyordu ki cemaat bile birazcık daha kaba bir tabir sayılıyordu işte cemaat. Ama Gülen cemaati kelimesini hiç duymadım. Ee, Fethullah Gülen'in, Hoca Efendi'nin hiçbir zaman işte bu Gülen cemaatidir dediğini duymadım. O yüzden Gülen cemaati dediğiniz zaman bile aslında insanların kendisini adlandırmadığı bir şekilde söylemiş oluyorsunuz. Bu bir. İkincisi, peki cemaat kendini ne söyledi o zaman? Ne söyleyelim yani? Gülen cemaati demeyelim de ne diyelim? Ya buradaki mesele bu insanlara bir şey söylemek mi? Öncelikle bu insanları tanımlamak mı? Ee, ve bu insanların kendilerine koyduğu isim niye bu konuda yetersiz? Bunu anlamak gerekiyor. Bu insanlar kendisine, kendilerine ne diyorlardı? Bir cemaat. Şimdi cemaat niye problemli dışarıdan bakan bir insan için? Çünkü çok fazla cemaat var değil mi? Yani sen kendine cemaat diyorsun ama bu adam seni diğerlerinden ayrı bir yere koymak istiyor. Şimdi bu anlaşılabilir dışarıda bakan bir insanın gözüyle ama şu nokta tuhaf değil mi? Yani cemaatten bir olan insan kendisini diğer cemaatlerden çok da farklı bir yere koymak istemiyor. Yani ben Gülen cemaatindenim. Ben işte Süleyman cemaatinden değilim demek istemiyor. Ben İsmail abi cemaatindenim, ben Gülen cemaatindenim. Bunu ekstra belirtme ihtiyacı duymuyor. Bu sizce birazcık tuhaf değil mi? Yani insanların kendisini eğer belirli bir ideoloji ya da belirli bir amaç, ya belirli bir sızma yapacaksa, belirli bir hareketin içerisinde işte belirli bir niyetle hareket ediyorsa, hani kötücül bir niyetle hareket ediyorsa, ilk başta hani bu kimliği kendisi edinmesi gerekmez mi? Yani ne demek istiyorum? E, markalaşmaktan bahsediyorum aslında. Yani senin eğer bir ideolojin varsa, halk tabanında bunun bir meşrulaştırma e, zemini aranacaksa, işte sen işte köşe yazarlarınla, gazetenle bir e, medya e, kurulun varsa, okulların varsa niye kendine çok e, distinct, ayırt edici bir isim koymuyorsun da cemaat diyorsun? Ve bazen bunu bile kullanmıyorsun. Hizmet diyorsun. Hizmet hareketi diyorsun. Ve hizmet hareketinden olmak e, şöyle tanımlanıyor. Ben hizmettenim. Şimdi ben hizmettenimin e, nerede oturduğunu e, şöyle bir karşılaştırma yaparak size söyleyeyim. Mesela ben e, Türk Türk'üm ve ben Türkiye'denim. Şimdi ben hizmet, hizmetim, hizmet mensubuyum.
Ya da ben hizmettenim. Yani burada daha az bir aidiyet seviyesi var. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunun altını çizmeye çalışıyorum. Ee, ben e, işte e, bir noktada mesela Boğaziçi, Boğaziçi'liyim, Boğaziçi'ndenim. Şimdi Boğaziçi'ndenim, Boğaziçi Üniversitesi'ndenim, Boğaziçi'liyim. Şimdi Boğaziçi'liyim birazcık daha e, fazla benimsemiş değil mi o kimliği? Boğaziçi'ndenim birazcık daha ayrı. Şimdi diyeceksiniz ki ne saçmalıyorsun ya? Yani bunu bu şekilde söylemek ya da bu şekilde söylemek arasında ne fark var? Şimdi şu fark var. Birincisi o zaman niye Gülen cemaati diyorsun? Niye FETÖ diyorsun? Neden cemaatçi diyorsun? Niye Fethullahçı diyorsun? Niye insanların kendi koyduğu ismi kullanmıyorsun? Neden hizmet hareketi demiyorsun? Demek ki bir fark var. İsimlendirmede bir fark var. Bu bir. İkincisi sen kendini nasıl tanımladığın o harekete olan senin yakınlığınla ve bu harekete olan niyetinle de çok alakası var. Burada da bir alakası var. Şimdi e, hizmettenim demek aslında çok ciddi bir kimlik belirtmiyor. Yani hizmettenim demek e, seni belirli bir değerler setine falan koymuyor. Sadece hizmettenim demek, abi, tamam sen okullarında okuyor olabilirsin, öğretmen oluyor olabilirsin, öğrenci oluyor olabilirsin. E, işte hizmettenimi bir polis asker söyler mi, bir savcı söyler mi? Asla söylemez. Yani onlar kendilerini bu konumda böyle bir tanım, tanımlamıyorlar bile. Bu da bir tuhaflık. Yani senin aslında Gülen cemaati devlete sızmış dediğin noktada adam kendisini hizmettenim olarak bile tanımlamıyor. Diyeceksiniz ki bu insan işte tedbir yapıyor. Bu insan kendini gizliyor. Bu insan kripto. Ama o noktada bile yani kendi aidiyetiyle, bakın buraya geldiğim zaman bile çok gurur duyan, bunu evet ya ben böyleyim şöyleyim diyen bir insan görmedim. Yani bu noktada hala o kimliği kendi içlerinde tam çözememiş insanlar. Ee, yani tam olarak nerede durduklarını, ya benim abim farklı diyor mesela. O zaman o kocaman bir hizmet çatısı altındaki her şeyi aynı görmüyor. Kendisine hizmetin e, işte aidiyetini e, çok geniş bir yerden çizmiyor. Ya evet ben her şeyimle hizmet hareketindeyim falan demiyor. E, ayrı bir abisi var derken neyi kastediyorum? E, şunu kastediyorum. Yani e, bunu mahrem yapılanma diye Ahmet Dönmez'in anlattığı, aslında insanların bir e, abisi var. E, işte ortaokulda aldıkları ve bu abisiyle devam ediyorlar. Onların abisi değişmiyor. Bu aslında. Bunun adı da mahrem oluyor. Neden? Çünkü bu abi değişmiyor. Bu çocukların e, kimliği e, açık edilmiyor falan. E, ama baktığın zaman bu abi de zaten yirmi yaşında, on sekiz yaşında, belki yirmi yaşında, o dönem üniversitede belki öğretmenlik okuyan, belki mühendislik okuyan bir çocuk. Yani bu aslında çok karmaşık bir yapı değil. Bu hizmetin normalde nasıl çocuklara rehberlik veriyorsa aynı şekilde o çocuklara rehberlik veriyor. Sadece bu çocukların aldığı rehberlik e, zaman içinde değişmiyor, aynı kalıyor.
E, ve tabii ki de bilinmiyor. Yani bir polisin e, ileride bilgisini e, bu, bu adam burada işte hizmet okul, e, grubuna gitmiş ya da gitmemiş, bunu niye açık edesin? Ya birincisi bunu zaten kimse için yapmaman gerekiyor. Yani bu kişisel bilgi. Ben e, buraya gittiğimi ya da gitmediğimi herkese açık etmek zorunda değilim. Ya bunun özellikle mahrem demesinin sebebi e, ne olabilir? E çünkü diğer hizmetten olan insanlar daha açık bu konuda. Bu insanlar kendilerini e, bu kadar açık etmiyorlar. Aradaki fark bu olabilir. Peki bu sızma olmuş olabilir mi? Şimdi tekrar dönüp bu niyet kısmına gelelim ve hizmet hareketinden olmak ne demek? Bu insanlar için de ne demek olabilir? Bunu anlamaya çalışalım. Şimdi hizmet hareketinde mesela olmak için kıstas nedir? Ben daha demin işte bu insanların abileri şöyledir falan diye bir işte e, ortaokullara giren e, çocuk e, profili çizdim. E, yani işte mesela işte e, askeri liseye giren çocuk profili çizdim. Ama baktığınız zaman mesela bir insanın hizmette olması nasıl olur? Mesela bir esnafı düşünün. Bir esnaf e, on dört yaşından beri e, öğrenci evlerine mi gidiyordur? Yok. Bir kere vermiştir. Sohbetlerine katılıyordur. Bu insan hizmetten olur mu? Olur değil mi? Yani gidip biat etmesine, işte ben hizmettenim demesine <laughs> falan gerek var mı? Ee, yok. Yani bu insan sohbet halkasına devam ediyorsa oradaki diğer insanlar şöyle, ya hizmetten, ama hizmet ne kadar hizmetten? İşte bazı abisi verir, işte çıkarır, herkes kendi gönlündekine göre verir. Yani hizmetten olmak aslında çok esnek. Ya da işte bir e, öğretmen e, geldi, hiç okul yıllarında hizmetle tanışmamış, etmemiş, belki duymuş. Sohbete oturdu. Ondan sonra e, işte e, devam etti. E, bazen devam etti, bazen etmedi. Bu adam hizmetten olmuş oldu mu? Olmuş oldu. Yani e, hizmetten olmak çok geniş bir tanım olduğu için öncelikle şunu anlamanız gerekiyor. Yani sızmak tabiri gibi kullanabileceğiniz, kimlik verebileceğiniz çok spesifik bir grup yok. E, insanlar kendilerini bu şekilde tanımlamıyorlar en başta. Yani ben cemaattenim kadar güçlü bir kimlik bile yok. Ha bu kimlik ne zaman e, çok e, güçlü bir şekilde hissedilmeye başladı? E, Erdoğan siz farklısınız demeye başladığı zaman. Çünkü bu insanlar önceden neydi? Bu insanlar normal öğretmendi. Özel okulda öğretmenlik yapıyordu. Bu insanlar askerdi, polis. Bu insanlar kendini cemaatin askeri ya da cemaatin polisi olarak görmüyordu ki devletin polisiyim diye düşünüyordu. Ee, ki zaten öyleydiler. Devletin askeriyim diye düşünüyordu. Yani kendisini farklı bir grup e, devlete sızmış gibi düşünmüyordu. Hatta şöyle düşünüyordu. Ya ben uzun yıllardır benim gibi insanlar devlete alınmıyordu, dindar insanlar kendi kimlikleri yüzünden. E, ve ben bu kimliğim yüzünden e, şimdi kendimi bir noktada gizlemek zorundayım. Burada var olabilmek için. Ama burada var olabilmek benim hakkım. Ben işte Anadolu çocuklarıyım.
diye düşünüyor. Yani kendi aslında o Türk milliyetçi kimliğinden farklı bir kimliği yok. Yani ben hatırlıyorum bizim evde büyürken Kurtlar Vadisi izleniyordu. Ezel izleniyordu. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz izleniyordu. <laughs> Ee, yani biz toplumun geri kalanından kendimizi ayırt edecek kadar ritüelleri olan, e, doktrinleri olan, kuralları olan, yaşayış biçimi farklı olan insanlar değildik. O yüzden kendi farklılığının da farkına varmıyorsun. Ve insanlara da söylediğin zaman seni farklı görmüyorlar. Tamam, bu insanlar hizmetten, cemaatten. E, seni biliyor. Bazen işte diyor ki işte e, benim kızım da öğrenci evimde kalabilir mi? Benim oğluma da burs bulabilir misiniz? Bu. Yani insanlar seni e, çok farklı bir kimlikle anmıyorlar. Bir Alevilik değil, bir Kürtlük değil. E, ve sen de kendini bu şekilde görmüyorsun. Ya bu öğretmen de kendini bu şekilde görmüyor. Hizmettenim diyen öğretmen de kendini bu kadar ayrı bir yerde görmüyor toplumun içinde. E, polis asker zaten görmüyor. Belki bu insanlar normal Atatürkçü. O, o noktada şunu demek bana tuhaf geliyor. Yani şu an res, e, re, e, res, kelimeyi yanlış söyleyeceğim ama respektif bakıyorsun ve diyorsun ki aa evet bu insanlar farklı bir grup e, ve devletin içine sızmışlar. Ama o zaman e, on yedi yirmi beş Aralık'tan da önce insanlar kendilerini farklı bir grup olarak tanımlamıyorlar o kadar da. Yani devletin içinde bulunan e, milliyetçi muhafazakar kesimden insanlar olarak görüyorlar. E, hatta şunu söyleyeyim, buraya geldikten sonra insanlar mesela Hollanda'ya geldikten sonra bile kendilerini hizmette bir yere konumlandırmakta zorlanıyorlar. Yani bunu söylemekte zorlanıyorlar. Hizmetten olduklarını dile getirmekte söylüyorlar. Zorlanıyorlar. Hizmete işte bugünkü tabirle ait hissetseler bile, yani Hoca Efendi'yi hissetseler bile, dindar insanlar olsalar bile, bu network'ün içinde yer almak isteseler bile kendini buraya konumlandırmakta zorlanıyorlar. Bu insanların bir kimlik bilinci, topluluk bilinci, cemaat bilinci yok yani. Bu insanların cemaat bilinci yok yani nasıl bu insanlar örgütlenip bir yere sızabilir? Bu bir, bir yerde problem. Ya bu insanların niyeti ne ki o zaman? Yani bu insanlar buraya girerken öyle bir niyeti olması lazım. Hem organize olabilecek insanlar olması lazım. Hem de benzer ideolojiye sahip olmaları lazım. Ama öyle değil. Yani buraya gelince de bunu görüyorsun. Bu insanların e, ya aman şeriat getirelim, e, aman işte Fethullah Gülen gelsin başbakan olsun gibi bir niyetleri yok. Bu insanlar o zamana kadar işlerini yapmış olan insanlar. Şimdi bunu söylüyorum neden? Bu bana çok bariz. Ama dışarıdan bakan bir insan diyor ki, mesela ben Nevşin Mengü'nün bir belgeselini izlemiştim. Diyor ki işte gelselerdi onlar da şeriat getirecekler. Çoğu insanın şöyle bir bilinci var ya, Fethullah Gülen gelseydi, işte darbe olsaydı Fethullah Gülen gelecekti, başbakan yapacaklardı. Bu çok komik bir iddia. Yani Fethullah Gülen'in kendisi Ben o kadar vaazını dinledim, kitabını okudum. Böyle politik bir emelden hiçbir zaman bahsetmiyor. Bir ikincisi kendi okullarına bile gidip bugün menzil şeyhlerini görüyorsunuz değil mi? Menzil şeyhi ne yapıyor? Gidiyor arabasına atlıyor, dünya turu yapıyor, işte bunu karşılıyorlar falan. Yani Fethullah Gülen Hoca Efendi o kaldığı e, binadan, odasından, işte sohbet odasına, namazına giden bir insan. Yani böyle ihtirasları olan, e, ben Türkiye'nin başına geçeyim, yani Erdoğan gel dediği zaman aa gideyim diyen bir insan değil ki. Yani hadi tamam bu benim ön yargım olsun. Hadi ben kendi grubum içerisinde böyle gördüğüm için bu insanı ön yargılı olarak görmek istediğim için bu şekilde görmüş olayım. Ya etrafındaki insanların asker, ben çok asker tanıdım. Ben çok polis tanıdım. Öğretmen tanıdım. Bu insanların da şöyle bir görüşü yok. Yani Fethullah Gülen'e rağmen ya evet Fethullah Gülen başbakan olmalıydı. Kendisi istemiyor ama biz onu oraya layık görüyoruz. Ya da biz aslında devlet kademelerinde şöyle şöyle şeyler yapmalıydık. İşte biz devlet kademelerinde e, şeriatı getirmeliydik. İşte biz devlet kademelerinde e, ne bileyim yani farklı bir kimlik inşa etmeliydik. Yani böyle bir şey yok. Sadece kimlik inşa ederken şunu söyleyebilirsiniz. Dersiniz ki Ergenekoncular tasfiye edildi. Kendinden olmayanları istemiyorlardı. Yani Ergenekon Türkiye'nin çok e, ciddi işte bir problemiydi. E, belirli işte kendisini bu ülkenin sahibi zanneden, e, meşru gayrimeşru yöntemleri kendilerine hak gören, e, bir noktada darbe planlamaktan e, tutun işte suikastler yapmaya kadar. Ya bu insanlar e, her türlü meşru yolu kendileri için e, hak gören insanlardı ve bu yani aşağı yukarı bilinen şeyler. Bu soruşturmalarda suçsuz insanlar da tutuklanmış olabilir. Ama buradaki e, gösterge de şu, hani cemaatle bu olayın bağlantısı noktasında. Birincisi Fethullah Gülen Hoca Efendi hiçbir zaman çıkıp e, şey demedi. Ya evet e, bu Ergenekon'u biz bitirdik demedi. Belki ya şu bile yok. Yani Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin biz diye bir tabiri bile yok. O kadar kimlik inşasından yoksun ki e, Gülen cemaati, hizmet hareketi. Mesela şöyle söyler eğer vaazlarını izlerseniz Hoca Efendi. Sizin arkadaşlarınız gittiler oralara okullar açtılar. Sizin arkadaşlarınız gittiler işte diyalog faaliyetlerinde bulundular. Sizler e, gittiniz bunları yaptınız. Yani orada şu bile yoktur. Biz bir cemaatiz, biz biriz. E, bu kimliği oluşturmak, kendisini merkeze almak e, gibi bir söylem bile yok. Ve bu söylemden bile birazcık aslında zihniyeti anlayabilirsiniz. Yani burada oluşmuş bir kimlik yok. Bu insanların topluca, yani o hizmet hareketinin e, insanların birbiriyle kurduğu çok ciddi bir aidiyet, birlik, işte biz bir cemaatiz.
Havası yok. Ya bugün bile buraya geldiğiniz zaman bakıyorsunuz işte yereli farklı, işte e, bürokratı farklı, öğretmeni farklı. E, hepsi farklı açılardan bakıyor hizmete. Yani hizmet çok büyük. Yani hizmet, e, kimisi namaz kılıyor, kimisi kılmıyor. Bundan önceki videolarda da bazen bahsetmişimdir. E, yani yaşayış olarak, dünya görüşü olarak tabii ki de Müslüman insanlar, tabii ki bazı manevi değerleri var. Tabii ki Hoca Efendi'ye sempati besleyen insanlar, belki de böyle söyleyebiliriz. Çünkü Hoca Efendi de kendisine e, işte e, o cemaati tanımlarken benim sempatizanlarım vardır ama ben bunları bilemem diyor. Ya şunun farkında, bu kontrol edilebilir bir kitle değil. Hani birisinin söyleri, sözleriyle e, bir şeyler olacak bir kitle değil. İşte medya organları var. Evet, e, hizmetten olan insanlardan, kendilerini en azından hizmetten söyleyen insanlardan. Ama hiçbir hizmetten insan çıkıp şöyle söylemiyor. Ben cemaattenim. E, cemaatten olmak sanki farklı bir kelime. Ben cemaattenim derim bu arada. Yani çünkü o bana alıştığım şey. Ama mesela Gülenistim demek bile yeni bir kelime. O yüzden tutup Gülen cemaati devlete sızdı demek bana, bence çok absürt. Yani bakın mesela şu, şu, şu vardır değil mi? Mesela, e, mesela gerçek terör örgütlerini düşünün, El-Kaide'yi düşünün. E, El-Kaide bir eylem yapar, sonra gider bu eylemi sahiplenir değil mi? Çünkü neden? İşte birisi adam öldürür, El-Nusra e, işte e, Rus şeyini biz öldürdük. Çünkü o ideolojisini yaymak için e, aynı zamanda taraftar toplamak için yaptığı eylemleri e, göstermek, işte bunlarla övünmek ister. Cemaatin kendisine cemaat dediği kanalları bile yok. Yani sempatizan toplamaya çalışmıyor. Tanımı o kadar geniş tutmaya çalışıyor ki zaten sıkıntı da burada başlıyor bana kalırsa. Yani e, işte FETÖ e, söylemiyle aslında içeri alınan insanlar cemaatten insanlar mı bilmiyorum. Bilemem. Ama bazen biz bu öyleymiş gibi davranıyoruz. Ama bunu bilemeyiz ki. Yani o insanın hizmetten olup olmadığını ben anlayamam ki. Buraya geldiği zaman insanlar o zaman bile anlayamıyor. Buraya insanlar geliyor ve ben çok fazla muhatap olmak istemiyorum diyor. Tamam diyorsun ama adamın hizmete karşı da bir düşmanlığı yok. Ama adam hizmetten değil. Yani hizmetten olup olmamayı nasıl ayırt edebiliriz ki? Bir insan Gülen hareketinden ya da değili nasıl ayırt edebiliyoruz? Orada Rasim Ozan Kütahyalı'nın şey söylemi vardı. Ee, diyor ki işte iki bin on üç sonrasında e, işte hizmetten ayrılanları onlara FETÖ'cü gözüyle bakmamak lazım. Neden? Çünkü onlar AK Parti'nin yanında durdular. Yani AK Parti'nin duru, yanında durduğu için bir insan meşruiyet kazanıyor. Bir insan AK Parti'nin yanında durduğu için, öğretmen olduğu için öğretmenliği meşru. Bir insan AK Parti'nin yanında durduğu için, yolsuzluk, e, rüşvet operasyonundan sonra AK Parti'nin yanında durduğu için ya evet cemaat bunu yapmamalıydı diyor. Çünkü popüler oyları aldığı için bir parti. Sen güçlünün yanında duruyorsun ve bunun karşısında durursan da teröristsin.
Yani sen AK Parti'nin yanında durursan meşru bir yerde durmuş oluyorsun, meşru bir aktörün yanında durmuş oluyorsun ve hizmetten ya da işte e, AK Parti'ye karşı tavır almaya devam edersen hizmetin dediğim gibi yani aidiyetinin ölçecek bir şey yok. Yani gazete aboneliğin var, hizmettensin beş puan. Bütün Fethullah Gülen'in kitaplarını almışsın on puan. Böyle mi olacak? Yani burada bağlantıyı kuracak hiçbir şey yok. Hizmetin kendi içerisinde de yok. Yok. Yani bu bugün bir insan gelip diyebilir ki ya ben e, daha fazla işte bu işlerde uğraşmak istemiyorum ve hizmet hareketiyle bağlantısı biter. Peki devlet bunu nasıl görecek? Ya mesela bir insan şu an Türkiye'de olup e, yani yaptığı şeyleri kötü görmeyip ama hizmet hareketinin olmadığını nasıl kanıtlayabilir? Eğer kanıtlayamıyorsa Gülen hareketi, Gülen cemaat devlete sızmıştır demek bana anlamsız geliyor. Kendisini cemaatten, cemaat kimliğiyle tanımlamayan bir insanı, yani ben devletin öğretmeniyim diye bakıyor adam. Ben özel okul öğretmeniyim diye bakıyor. Hizmet hareketinin olmak o adama haz vermiş olabilir. O adam bunun üzerine bir şeyler inşa etmiş olabilir. Yani ama bunu bilemiyoruz ki. Yani çünkü e, cemaatin amacı ne? Yani cemaatin amacı girip ne yapmak? Darbe mi yapmak? Yani darbe yapmak olduğunu gösteren bir tane uluslararası rapor var mı? Hani bazen şunu söylüyorlar ya, belki bazıları biliyordu, bazıları bilmiyordu. Akla en yakın teori de şu. E, işte cemaat bunu biliyordu. E, işte cema- bir darbe olacağını, e, darbeye se- ses çıkarmayacaktı çünkü bu işte e, haricen gelişmiş bir olaydı. E, ama darbeye de katılmayacaktı. Bunun ötesinde cemaat darbe yapmaya çalışıp gücü ele geçirmeye çalışıyor gibi bir rapor yok ki yani dediğim gibi hani e, cemaatin Fethullah Gülen Hoca Efendi fakih şek, e, şeklinde şeyler bile söylemiyor. Yani mesela işte kız çocuklarının okula gidip gitmemesiyle ilgili vaaz veren insanlar görürsünüz. Ya Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin vaazlarında ya şu şöyle olmalı, devlet şöyle yönetilmeli, bu yasak olmalı, bu izinli olmalı, bir Müslüman bunları yapabilir, bunları yapamaz. Bazı ahlaki değerler kısmında bunları söyler. İşte nasıl yaşamalı, işte bir ateş düştüğü zaman beni yakmalı diye düşünebilir. Bu şekilde söyler ama yani hani hukuk böyle olmalı, şöyle olmalı diye bir açıklaması yok ki. Yani ha yok saklıyor diyeceksiniz. İyi de siz niyeti nereden biliyorsunuz o zaman? Bunların sadece ön yargılarınız olmadığını, kendi hayalinizde kurduğunuz e, yani İslamofobik diğer cemaatlere bakarak bu cemaate de girdirmeye çalıştığınız bir kılıf olmadığını nereden biliyorsunuz tam olarak? Bana şu sorunun cevabını verebilir misiniz? Ya cemaat devlete sızıp tam olarak ne yapmayı hedefliyordu?
Bence e, sıkıntı o e, bana soran öğrencimin sorusuna da verdiğim cevap şuydu. Yani bir insan polis olmak istiyorsa ya da polis olmaya teşvik ediliyorsa ve polis olduysa neden bu hizmet aidiyetiyle yan yana gitmemeli? Neden bu insan e, yani polis olan bir insan Fethullah Gülen'in vaazlarını dinlememeli, kitaplarını okumamalı? Ya neden bu ikisini ayır, ayrı tutmalı? Neden bu insan birden sekülerleşmeli? Bu insan birden <laughs> Atatürkçü olmalı. Bu insan birden devletçi olmalı. Devlete girdiği için. Ee, burada insani yönü alıp götürmüş oluyoruz. Yani bir insan ahlaklı olmalı ama baktığımız zaman alternatifinde e, bugün işte e, şu an devlet mekanizmalarında yer alan polisler, askerlere baktığımız zaman e, evet vaaz dinlemiyorlar, evet kitap okumuyorlar belki ama ahlaklı insanlar mı? E, ama meşrular. Neden meşrular? Bu insanları meşru yapan ve seni meşru yapmayan element ne? Bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Ee, o yüzden birisine ya sen cemaattensen, kendini hizmetten bir yerden görüyorsan devlet kademelerinde olmamalısın demek bana kalırsa temelsiz bir argüman. Ee, bu tabii ki insanların kendi ölçüp biçeceği bir şeydir. Ha, dinen şu da birazcık sıkıntılıdır. Onu da eklemiş olayım. Hani devlet memuru olup işte devletten para almak. E, hadis alimlerinin de çoğu hani kadılık görevlerini reddetmişlerdir. Çünkü onların yaptığı ilmi işler ve devlet işlerini birbirine karıştırmak istememişlerdir. Belki de buradaki çizgide çok aşılmış olabilir. Belki de biz hakikaten devleti e, yavaş yavaş e, hani sızmak değil ama ya devlette olmamız çok önemli gibi kendimize önem atfetmiş olabiliriz. Bunun da temeli ya ehli dünya insanlar orada olmasın. Ee, işte kendi çıkarlarını milletin çıkarlarının üzerinde gören insanlar, e, parayla, kadınla kandırılabilecek insanlar bu mekanizmalarda yer almasın diyerek belki de kendimize çok önem atfetmişizdir. Belki biz e, Müslümanlara <laughs> kendi mahallemize çok fazla kredi vermişizdir. E, bunun sonucunda da e, ilahi adalet şu an o pozisyonlarda değiliz. Çok şükür ki değiliz. Bugün e, iktidarın yanında değiliz. E, bugün o pozisyonlarda olanlar düşünsün, kendi ahiretleri için endişelensin diyeyim. E, ve kapatayım. İyi geceler.